Ground shake.
Bir kargo şirketinin uyguladığı taşıma ücretiyle taşıma maliyetinin ürünün ağırlığına göre değişimi aşağıdaki doğrusal grafikte gösterilmiştir. Şu mavi taşıma ücreti, bu da taşıma maliyeti. Kargo şirketi taşıdığı bir üründen zarar etmediğine göre bu ürün en az kaç kilogramdır? Ağırlığım burası, liram da burası. Şimdi zarar etmediğime göre demek ki şurasını soruyor bana. Çünkü taşıma ücretiyle maliyetinin eşit olması lazım ki zarar etmeyelim. Yani benden istediği bu ağırlık. Şimdi bu ağırlığı verdiğim zaman da şu fiyatlar oluyor. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce taşıma ücretini hesaplıyorum. Bir kere taşıma ücreti kafadan bir 15 lira geliyor mu? Şuradan 15 lira geliyor. Bunun üzerine dikkat edersen 15'ten nereye gelmiş? 60'a. Yani ne kadar para? 45 lira para almış. 15'ten 60'a, yani şurası 120 kilo. O zaman 45 lira almış. 120 kilo için. 120 kilo için 45 lira almışsa 1 kilo için kaç lira alır? Buna A diyeyim, X'le karıştırmayalım. Burada ne var? Doğru orantı var. O zaman bununla bunu çarpıp buna böleceğiz. Demek ki A 45 çarpı 1 bölü 120. 1 kilo için bu kadar para alır. Peki X kilo için ne kadar para alır? 45 bölü 120 çarpı X lira para alır. 15 lira da kafadan var. Tamam. Şimdi bunun eşit olması lazım neye? Şuna, taşıma maliyetine. Şimdi gelelim taşıma maliyeti kafadan bir 30 var. Kafadan bir 30 var. Ve şurada yani bakın 30'dan 50'ye ne kadar para? 20 lira var. 120 kiloda. 20 lira var 120 kiloda. O zaman 1 kiloda kaç lira var? 1 kiloda kaç lira alırım? Buna da A diyeyim, kafamız karışmasın. Bunda bunu çarpıp buna bölüyoruz. A o zaman ne oluyor? 20 bölü 100. Yani bu 1 kilo için. Ama x kilo için o zaman 20 bölü 120 çarpı x. Ve bunların eşit olması lazım. Şimdi 15'i bu tarafa atalım. 15 kalır. 20, yani sadeleştirmeden şöyle yapacağım. 25 bölü 120 x. 45 bölü 120, 20 bölü 120 bu tarafa attım, çıkardım. O zaman x eşittir 15 çarpı 120 bölü 25. Artık bu 4 işlemi yapacağım. 5'e böldüm 3, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 24. O da 3 ile 24'ü çarptım ve ne buldum? 72 buldum. Demek ki 72 kilo olursa eşitleniyor, sıfırlanıyor yani.
Aşağıdaki grafikte birbirine doğru hareket eden A ve B araçlarının aralarındaki mesafenin zamana göre değişimi gösterilmiştir. Bu iki araç 2 saat sabit hızlarla hareket ettikten sonra A aracı hızını değiştirmeden B aracı hızını yarıya düşürerek yoluna devam ediyor. Buna göre A aracın yol boyunca saatteki hızı kaç kilometredir? Şimdi şöyle, aralarındaki uzaklık ne kadar azalıyor? Ne diyor bak, aralarındaki mesafenin zamanı ve birbirine doğru. Tamam. Aralarındaki uzaklık ne kadar azalıyor burada? 640'tan 340'ı çıkarmış olsaydım 300'dü. 300 çıkarınca 340, demek ki 280 çıkarmış. Tamam. Aralarındaki uzaklık ne oluyor? 280. A aracının hızıyla B aracının hızını topluyoruz. Çarpı zaman. Zaman kaç? 2 saat geç. Demek ki A aracıyla B aracının hızları toplamı 140'mış. Sonra şöyle, şuradan şuraya ne kadar yol gitmiş, aralarındaki uzaklık 360. A aracı hızını değiştirmiyor. Gene birbirine doğru hareket ediyorlar. Yani hızlarını toplayacağım. B aracı hızını yarıya indiriyor ve buradan buraya kaç saatte? 4 saatte. Demek ki A artı B aracı hızını yarıya indirdi ve 4'e böldüm 90. Şimdi ben A aracının hızını istiyorum ama burada A'yı yok etmek daha kolayıma geldi benim. Bunu eksiyle çarpalım. Eksi eksi ve taraf tarafa toplayalım. Bakın A'lar gitti. B'den yarısını çıkarırsam öbür yarısı kalıyor. Ve burası da 50 oluyor. Demek ki B aracı neymiş? 100'müş hızı. Ama ben A aracını istiyorum. Şimdi B aracı 100 ise 140 olduğuna göre A aracına ne kalır? 40. Demek ki A aracımızın hızı neymiş? 40'mış. Şimdi geldim sütun grafiğine. Dediğim gibi nokta mesela 1 verdiğinde ne olmuş? 8. 2 verdiğinde ne olmuş? 3. Nokta gibi düşün. 3 verdiğinde ne olmuş? 8 gibi, bu kadar basit. Yukarıdaki grafik bir sınıftaki öğrencilerin matematik yazılı sınavından aldığı notları göstermektedir. 2 ve üzeri notlar geçer not olduğuna göre sınıfın yüzde kaçı başarısızdır demiş. Yani bir alan. Kaç kişi başarısız? 8. Bunu yüzde olarak soruyor. Bu kişi, bu da yüzde. Tamamını bulalım. 8, 1 alanlar 8, 2 alanlar 3, 3 alanlar 8, 4 alanlar 16, 5 alanlar 5.
Tamamı sınıfın 8, 16, 19, 29, 35, 40. Tamamı 40'mış. %100. O zaman 8'i başarısız. Şurası başarısız. Yüzde kaçtır? O zaman bununla bunu çarpıp buna böleceğiz. Yani x eşittir 8 çarpı 100 bölü evet 40, sıfırlar gitti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, 2 ile de 10'u çarptım. Kaç yaptı? %20. Veya direkt işte 5'e bölmüş, 5'e bölmüş gibi yapabilirim. Gene sütun grafiği. Burada A ürün 18 adet, B ürün 15 adet gibi. Yukarıdaki grafik bir firmanın sattığı ürünlerin adedini göstermektedir. Buna göre verilenler bir daire grafiğinde gösterilirse en az satılan ürünün merkez açısı kaç derece olur? En az satılan ürün bu. 12. Merkez açısı ne? X. Şimdi bu ne? Ürün. Bu ne? Açı. Şimdi tamamını düşün. Tamamı şimdi şurada 18 tane var. Burada 15 tane var. Burada 12 tane var. Burada bir daha D'den 15 tane var. 15, 15, 30. Bu da 30, 60. Ha. Tamamı kaçmış? 60. Tamamının merkez açısı yani tamamı yuvarlak 360 ve bu kadar. Şimdi burada da doğru orantı var ama bunu kolay yapacağım. Bak bunu kaça bölmüş burada bu arkadaş? 5'e bölmüş. Demek ki bu da doğru orantıdan bunu ne yapacağız? 5'e böleceğiz. 360'ı da 5'e böldüm. 72 derece istenilen açının ölçüsü. Gene bir sütun grafiği. Bir güreş müsabakasına katılan 4 sporcunun ağırlıkları bir hafta aralıklarla ölçülmüştür. Sporcuların ikinci ölçümdeki ağırlıklarının birinci ölçüme göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Mesela birinci sporcuda artmış ağırlığı, ikincide 1 artmış, üçüncüde 3,5 azalmış, 4 azalmış. Sporcuların ağırlıkları ortalaması ilk ölçümde 56 gram, 56 kilogram. Şimdi ağırlıkları ortalaması aritmetik ortalama. Yani şöyle toplam bölü 4 sporcumuz var. Bu neymiş? 56. Yani buradan hepsinin toplamını şöyle bulabiliriz. 6 kere 4 24, elde var 2, 4 kere 5 20, 224. 4 sporcunun toplamı. İkinci ölçümler sonunda bu ortalamasını soruyor. Ağırlıkların ortalaması 56 kilogram. İkinci ölçümde kaçtır? Şimdi toplam ne olmuş? Şimdi bu 2,5 artmış. Bu 1 artmış. 3,5 azalmış. Ha, o zaman bir de 4 azalmış. Zaten şunlar gidecek. 4 azalmış. Bölü gene 4. Bu da eşittir. 220 oluyor. Çünkü 224'tü bölü 4. Bu da ne yaptı? 55. Aslında bunu kafadan da yapabilirmişiz. Çünkü 4 azaldığına göre 4 kişi de varsa 1 etkileyecek demek ki. 56 1 etkilersem azalırsam 55 olur.
Dairesel grafiklerde de dediğim gibi doğru orantıyı kullanacağız. Şimdi BOC açısı, BOC şu açı 20 dereceymiş. Şunlar arasında da bir ilişki vermiş. 1, 5, 2 nerede birleşir? 10'da. Demek ki AED 10x'miş. Ondan sonra AOB 10'da demiştim. 2x AOB. Şurası 2x'miş. Bu da 2, 5x. Şurası da DOC neymiş? 5x'miş. Bu arada yuvarlağın tamamı 10, 12, 17x yaptı. Artı 20, 360. Demek ki 17x ne oldu? 340. Bu x ne oldu o zaman? 20. Bu arada iyi haber. O zaman şu da x oldu. Ben bunların derecelerini bulduktan sonra en sade haline getirmeye çalışırım. Yani 20, 100, 40, 200 ama ben ne yaparım? X, 2x, 10x, 5x yaparım zaten. En sade haline. Olmak üzere bir fabrikadaki 4 malın satış dağılımı buna göreymiş. 1 nolu mal 3 nolu maldan kaç kat fazla satılmıştır? Zaten ben oranlayacaktım. 1 nolu mal ne kadar satılmış? 10x. 3 nolu mal ne kadar satılmış? 1x. Şimdi cevap 10 değil, cevap 9. Neden? Şimdi şöyle oluyor. Kaç kat fazla satılmıştır? Yani bu bundan fazla satılmış değil mi? Ne kadar fazla satılmış? 9x. Ha, kelime oyunu var. Kaç kat satılmıştır? 10 kat. Kaç kat fazla satılmıştır? 9 kat. Evet, gene bir daire grafiğimiz. Yukarıdaki dairesel grafikte bir torbadaki boncukların renklerine göre dağılımı gösterilmiştir. 96 boncuk olduğuna göre kaç tanesi beyazdır demiş. Tabii burayı bulacağız. 150, 210, 50 ve 150. Şimdi tamamı 360 derece ve tamamındaki boncuk adedimiz 96. Bizim istediğimiz beyaz, beyaz 150 derece ve ne kadar boncuğumuz var? Doğru orantı var. O zaman bununla bunu çarpıp buna böleceğiz. O zaman x eşittir 150 çarpı 96 bölü 360. Şu sıfırlar gitti. 3'e bölelim. 12, 3'e bölelim 5. 12'ye bölelim 1. 12'ye bölelim 8, evet. 5 kere 8, evet 40. Çok rahat bir orantı kuruyoruz hemen.
Aşağıdaki daire grafiğinde A, B, C, D olmak üzere 4 fakültesi bulunan bir üniversitedeki öğretim elemanlarının fakülte dağılımı gösterilmiştir. B fakültesindeki öğretim eleman sayısı A'dakinden 90, C fakültesindeki de B'dekinden 45 fazlaymış. Şimdi B A'dakinden 90 fazlaysa bunda A'da X varsa B'de ne kadar varmış? X artı 90. C'de ne kadar varmış? X artı B'dekinden 45 fazla. O zaman 135 oluyor. D fakültesindeki öğretim eleman sayısı ise A'nın 2 katıymış. A'nın neymiş? 2 katıymış ve bu kadar. Şimdi şöyle yapalım. O zaman burası 90 derece yapıyor. 45x, 2x 90. Tabi artıları bilemiyoruz şu an. Bakayım. Eleman ise A'dakinin ilk katıdır. Buna göre A fakültesindeki öğretim elemanı sayısı kaçtır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Tamamı 360 değil mi? Şimdi X'e 45. Burada 45'im var. Bir de 90'ım var. Yani 45 derece var. Bir de 90 için bir derecem var. Şöyle. X artı 135. Burada da 45'im var. Bir de 135 için bir derecem var. Şimdi 90, 90, 180, 45, 135. Şimdi 135 derecelik kısımda kalan 90 ve 135 yani 225 kişi oluyor derece. Ve ben ne istiyorum? A fakültesi yani 45 derecede kaç kişi? Tabii ki doğru orantı var. Hatta bu bunun 3'e bölünmüş. O zaman bunu da biz ne yapacağız? 3'e böleceğiz. O zaman x eşittir 3 kere 7 21 ve 75. Evet. Bir daha yapayım bak şunu. Şimdi şu x 45 derece bir de 90 kişi var. 45 derecelik kısmını ayırdım. 90 kişi var burada. Ondan sonra bu 45 derece x var. Bir de 135 kişi var. 135 kişilik ayırdım. Sonra dereceleri topladım. 90, 90, 180, 45. Bu ikisine 135 kaldı. Bununla buna 135. 135 derece 90, 135 kişi daha 225 kişi. Demek ki x'i istiyorum. 45 derecede kaç kişi var? Doğru orantı. Bununla bunu çarpıp buna bölebilirdim ama ben oranı gördüm. 3 katı var burada bak. 3'e bölmüş. Bunu da 3'e böldüm ve 75 buldum. Yani fena değil. Bu da bir sınav sorusuydu.
Bir fabrikada 4 çeşit ekmek üretilip satılmaktadır. Aşağıdaki birinci grafikte bu fabrikada belirli bir günde üretilen ekmeklerin çeşitlerine göre sayıca dağılımı verilmiştir. İkinci grafikte ise bu üretilen ekmeklerden aynı günde satılanların sayıca. Şimdi bu üretilen, bu satılan, tamam mı? Üretilen, satılan. Evet, üretilen ve satılan. Tamam. Şimdi gün sonunda bu fabrikada üretilen mısır ekmeğinin tamamı ve üretilen kepek ekmeğinin 150 tanesi satılmıştır. Mısır ekmeğinin tamamı satılmış. Tamam. Demek ki burayla burası eşit olacak. Şimdi 45 ve şimdi burada bir oran kullanalım. Dedim ya ben oranlıyorum. Mesela bak 45, bunlar 15'in katı. Bu 15'in kaç katı? 3. 3x. Bu 15'in kaç katı? 6. Bu 15'in kaç katı? 7. Bu 15'in kaç katı? 8. Tamam mı? Bak buradaki oranı yakaladım. Şimdi burada bir oran yakalayalım. 60, 90 gene 15'in katları şeklinde mi yakalayalım? Ama bunu 3x, bu da 3x olması lazım. Çünkü tamamı satılmış. Ama ben bunu 3x yaparsam bunu kaça bölmüş oluyorum? 20'ye. Bunu 20'ye bölemiyorum. Neyse. 60, 90, 75, 135. Gene ben 15 diyeceğim. Buna ne diyelim? 4y diyelim. Buna ne diyelim? 15, 6y diyelim. Buna ne diyelim? 5y diyelim. Buna ne diyelim? 15, 9y diyelim. 15'e bölüyorum. Tamam. Şimdi şunu öğrendim ben. Mısır 3x üretildi, 4x, 4y satıldı, tamamı satıldı. Demek ki 3x eşittir 4y. Birazcık tersmiş bu. O zaman x ne oluyor? 4'ün katı oluyor. Y ne oluyor? 3'ün katı oluyor. Tamam. Üretilen kepek ekmeğin 150 tanesi satılmış. Şimdi kepeğe geldim. Satılan ne? 5y. O neymiş? 150. Demek ki y neymiş? 30. Y 30 ise katı neymiş? 10. Bu 10 katıysa x neymiş? 40. Tamam. Bu fabrikada üretilen ekmeklerin yüzde kaçı satılmıştır? Şimdi x üretilen demiştik. Üretilenleri bir toplayalım. 8x, 7x daha 15, 9 daha 24x. 24x üretilen var. Satılanları toplayalım. 10, 19, 24y. 24y. Ekmeklerin yüzde kaçı satılmıştır demiş. Şimdi şöyle yapalım. Üretilen 24 çarpı 40. Bu ekmeklerin üretilen %100.
Ekmek ve yüzdesi. Tamam. Şimdi geldim satılana. Satılan 24Y, yani 24 çarpı 30. Bu da yüzdesi X. Şimdi gene burada doğru orantı var. Zaten oranlayacağım için bu 24'ler gidecek. Hatta bu sıfırlar da gidecek. O zaman 30 bölü 4'ten de bu ne olacak? 75. Bunu da bunu çarpıp buna bölüyoruz. Doğru orantı. Çapraz. %75'i satılmıştır. Evet, sağlam bir soruydu. Gene bir sınav sorusuydu bu. Evet, grafik problemleriyle ilgili biraz bir şeyler yaptık. İnşallah başarılı olmuşuzdur. Dediğim gibi analitikle ilgili çözümü de var. Yani doğru denklemleriyle. Ama ben genelde orantıyı kullanmayı tercih ettim. Tabi birazcık da analitik bilgisi, yani nokta bu neye karşılık gelir bilmek lazım. Sütunda direkt zaten nokta. Dairesel grafikte de orantıyı çok rahat kullanmamız lazım. Gördüğünüz gibi burada 45 ile gitmiyorum da oranlayarak gidiyorum falan filan. Bir de genelde doğru orantı soruluyor. Hadi kalın sağlıcakla.